Şimdi sana bir soru. 500 lira kazandığında hissedeceğin keyfin şiddeti mi daha fazla olur ve seni etkiler? 500 liranı kaybettiğinde hissedeceğin acının şiddeti mi daha çoktur zihninde, beyninde? Hangi seçeneğin duygusu daha baskın sence? Aralarında bir farklılık var mı? Mantıksal yaklaşımla düşündüğümüzde iki durumun da bizi eşit etkileyeceğini sanırız ve mantıklı bir karar vermeyi bekleriz. Ancak iki durumda da hissettiklerimizin şiddeti birbirine eşit olmaz. Muhtemelen ikinci seçeneği düşündüğünüzde hissettiklerinizin şiddeti daha yoğun olacaktır. Nobel ödüllü psikolog Daniel Kahneman'ın beklenti teorisine göre insanlar kaybetmekle ilgili şeyler duyduklarında kendilerini iyi hissetmiyor. Anlaşılan o ki kaybetme korkusu bizi ve hatta alsat kararlarımızı dahi etkiliyor. Bunu ölçmek için Daniel Kahneman ve arkadaşları bir deney tasarlıyorlar. Hatta şimdi gelin konuyu genişletmek için bu deneyi birlikte yapalım. İlk durumda para kazanma ihtimalin var ve iki şıktan birini seçeceksin, o kadar. Sadece dikkatle dinle. A şıkkında yazı tura atacağız. Eğer yazı gelirse 200 dolar alacaksın. Gelmezse almayacaksın. B şıkkındaysa direkt olarak 100 dolar alacaksın. Hangisini seçersin?
Ben 100 doları tercih ederim.
O halde şimdi diğer senaryoya geçelim. Bu sefer ilk şıkta yazı tura atacağız yine. Yazı gelirse 200 dolar kaybedeceksin. Tura gelirse hiçbir şey kaybetmeyeceksin. İkinci şıktaysa yazı tura atmadan direkt 100 dolar kaybedeceksin. Hangisini seçersin?
Yazı tur atmayı seçerdim.
Eğer siz de ilk soruda direkt 100 dolar almayı, ikinci soruda yazı tura atmayı seçtiyseniz araştırmada yer alan insanlarla aynı kararı aldınız diyebiliriz. Zaten insanların büyük çoğunluğu da sizle aynı fikirde. Bu deney incelendiğinde araştırmacılar şu sonuca varıyorlar. İnsanlar ilk soruda genellikle bir şey kazanma şansını kaybetmek istemiyor ve direkt 100 dolar alıyor tabii ki. İkinci sorudaysa belki bir şey kaybetmezler umuduyla çoğunlukla yazı turaya yöneliyorlar. Yani insanlar hiçbir şey kaybetmemiş olmak için daha büyük riskler almaya başlıyorlar. Bu riskler rasyonel mantık ile alındığında güzel olabilir. Ancak her zaman rasyonelliği koruyamıyoruz. Tam da burada düşüşler sırasında neden yanlış kararlar aldığımızı görüyoruz aslında. Beynimiz kaybetmekten korkmaya başlıyor ve mantıklı karar alamıyor. Bu durumlarda dikkat etmemiz gereken bazı şeylerden de bu noktada bahsetmenin faydalı olacağını düşünüyorum. Daha önce bir yatırımın hiç düşmeden sadece yükseldiğini gördünüz mü? Olmaz, çünkü bu imkansız. Bu noktada panik kararlarından plan yaparak korunabilirsin. Bir kripto parayı elinde tutacağın süre, almak istediğin kar yüzdesi, tolere edebileceğin düşüş riski neler? Bunları kendine sor ve plana bağlı kal. Diyelim ki planı uygulamakta güçlük çekiyorsun, zihnin biraz karışmış, iyi hissetmediğinde işlem yapmak zorunda değilsin. Hatta bu gibi zamanlarda işlem yapmamak en doğru karar olur. Çünkü kaygılanmaya başladığında irrasyonel kararlara daha yatkın olursun. Bunun yerine farklı bir aktiviteye yönel. Çevrenle vakit geçir, ailene zaman ayır. Yeterli süre uyu ki zihnin dengelensin. Böylece daha sağlıklı yatırımlar yapabilirsin. Mesela günün önceden belirlediğin birkaç saatini kripto paraya ayırabilirsin. Bu piyasada zaman geçirebilirsin. Ancak diğer vakitlerinde yatırım dışında ilgilendiklerinin de olması dengede kalmanı sağlayacak. Zaten yatırımını kullanabilecek, paranı kullanabilecek zamanın yoksa ne anlamı var ki bu yatırımında? Son olarak diyelim ki bir yatırım yaptın ve kripto para aldın. Ancak kaybetme korkusu seni çok fazla etkilemeye başladı. Düşüşlerde paniklemeye başladın. Bir defter tutmaya başlayabilirsin mesela bununla ilgili. Bu senin trade psikolojisi seyir defterin olsun mesela. Bu deftere aşama aşama her fiyatta ne hissettiğini yaz ve o hislerin yoğunluğunu 1 ile 10 arasında puanlayabilirsin. Fiyatın her değişiminde duygularını not etmeyi unutma. Bakalım zaman geçtikçe kendinle ilgili neler keşfedeceksin. Eğer yatırımın aldığın fiyattan düştüyse hissedeceğin duygular muhtemelen kaygı, korku, hayal kırıklığı, öfke gibi duygular olacak. Şayet kâra geçtiysen yükselişlerde duygularını da not edeceksin tabii bu arada. Bu duygular muhtemelen heyecan, mutluluk, sevinç olacak. Bu duyguları da puanlamanı öneririm. Her yatırım yapışında seyir defterini aç ve zaman içindeki değişimini gözlemle. Değişimi gördükçe duygularını yönetmekte ustalaşacaksın. Evet dostlar, sizler için yatırım psikolojisi hakkında çeşitli videolar çekiyoruz. Yeni videolardan haberdar olmak için takipte kalın derim. Görüşmek üzere.